Evet merhabalar, MetsPlay Letsplay ve Dan the Man'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir süre ara vermiştik ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son lağım bölümüne geçmiştik ama lağım bölümüne devam etmeden önce şu ekstra iki kısmı bitireceğiz, ardından geçeceğiz. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden arenadan başlayalım. Şimdi bu oynanış nasıldı onu bir hatırlayayım ben. Nasıldı? Okey tamam, şöyle oynanıyordu, okey. Oyunun sesi çok açık mı acaba? Onu bakmadım pek. Umarım çok açık değildir. Şu süreleri alayım da. Hop. Bitti. Güzel. Şu an ses çok açık gibi geldi bana ya. Bunu bir türlü ayarlayamıyorum ama umarım değildir yani. İkinci monitörüm olmadığı için ne yazık ki göremiyorum. Keşke ikinci bir monitörüm olsa. Belki bir gün. Aa, hayır. Şunları bir öldürelim de hiç uğraşmayayım. Hop. Sen de suya git. Git. Ben güçlenmiş miyim? Bana mı öyle geliyor ya? Sanki çok daha iyi vuruyorum çünkü. Hop. Sen de gel. Git. At bunu. Şurada son düşman galiba. Paramız çok az ya. En son neye harcadım onu da hatırlamıyorum hiç, biliyor musunuz? Bir şey harcamışım da para bitmiş yani. Neyse bir daha. Hop. Ah, yanlış kullandım. Ya. Neyse. Beklemeli ulti kullanamıyorum. Onu yapmaya çalışıyordum deminden beri de. Bak yine yapamadım. Hadi yaptır ha. Uf Allah Allah. Şuradaki altın vazoyu alsam aslında çok iyi olacak. Hı. Ulan ölüyorum ha. Neyse tamam. Dirilme iksirim vardı. Güzel.
Ah sen direkt kollarıma geldin. Oh bitti be. Şu paraları hemen topla da. Aldım. Alacağım. Evet. Şimdi 5'e gelelim. Bu da arena. Tamam. Bak şuraya ulti kullansam izin verseniz. Abi orada animasyon geldi. Niye kullanmadın ya? Gerçekten o kadar fazla düşman var ki ultiyi kullanmaya vakit olmuyor. Bunu acaba upgrade'lerle indirebiliyor muyuz süresini? Ah oh be. Bitti. Al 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 topla. Ah be, sonuncu parayı alamadım. Başla. Bak yine ultiyi kullanmadı. Tam kırmızı olduğunda kullanması mantıklı değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum ya? Ona. Şimdi ölmeyeyim. Daha bir tur var. Ölürsem onda öleyim. Yok mu hiç can veren bir şey falan? Vermiyor musun can? Vermiyorsun. İyi lan, gene iyi geldim. Bu bazuka falan kalacak mı acaba şeye, diğer tura? Ben harcayayım da yine de. Tamam güzel. Evet bir tek canım az. Onu alabilirim de gerek yok yani. İksirim var sonuçta. Ölürsem iksiri yenilerim. Hop. Bak hala sıfır demeçle gidiyorum ha. Diyeceğim öleceğim şimdi bir şekilde mal gibi. Bak arkadan oh, vurma.
Aa şurada altın vazo var bak. Yemek falan çıkabilir. Ona bir gideyim de ben. Helal be. Şunlar bir gelsin toplu ya da gelmesin. Hepsini sıkacaktım da. Şöyle gelin aynen. Oho. Kırmadığım vazo var mı daha? Yok. Tamam, bu sen de sonuncu galiba. Bitti. Ope. Ve hazine sandığımızı açabiliriz. 500 altın güzel. Bu ne? Niye burada bir ünlem var? Yok, daha upgrade etmeyeceğim de. Ha bir dakika. Ha tam geliştirelim ya. Belki daha hızlı olmuştur şimdi. Hadi bakalım şimdi oynayalım. Bu arada daha yeni fark ettim. Sağ altta zor mod varmış. Ama onu ben oynamam muhtemelen. Yani <laughs> hikaye modunu oynarım da zor modu oynamam. Evet, alta doğru gideceğiz. Aa bu bölümde Dene alacaktım ben. Yanlışlıkla Dene Josie'de kaldı. Neyse. Olsun, Josie'de oynayalım. Şöyle. Başka silahımız. Aa var lan, bunlar nereden kalma? Bu silahlar ne ara vardı bende? Iy, ben bunları hatırlıyorum ya. Bunları hiç sevmiyorum ben. Gerçi o kadar sinir bozucu değillerdi galiba lan. Dronlar daha zor çünkü bunlardan. Şu üst nereye gidiyor acaba? Bir, üstte bir gidiş var gibiydi. Oraya bakacağım. Arkadaş bakayım direkt. Gizli yer olabilir. Evet. Aa aynı Mario gibi başarımı aldım lan. Çok güzel. Güzel. Bir kaç tane altın bulduk. Yine para çıktı. Yani o yeni düşman. Yeni farkın ne acaba? Aa bak, yarasalar bu yüzden sinir bozucu işte. Ben savaşırken saldırıyorlar üstten.
Bunların özelliği bir anda çıkmaları galiba anladığım kadarıyla. Ay, altına alayım diye şey yaptım. Tam geldiğimde kapandı ya. Orada bir şey yapıyordu bu arada. Gözlüğü falan taktı da ne yaptı görmedim. Neyse kaydet. Herhangi alacağım bir şey yok şu an. Bu bölümleri hiç doğru düzgün hatırlamadığımı fark ettim şu an. Bu dikenleri falan hiç hatırlamıyorum ben. Güzel. Şunları öldüreyim de. Ulan. Şaka gibi ya. Dikensiz bir yere gelse de. Ha. Oo, bu ne lan? Oha. Harbi bir tık zorlaştı bu arada oyun. Şöyle. Canım az bayağı. Hadi. Şu yarasaları ilk öncelikle ben bir öldüreyim de. Oo, merhaba. Ben seni daha önce yendim mi? Sen yeni mi geliyorsun acaba? O mini boss mu yoksa yeni bir düşman mı? Acaba onu da merak ediyorum.
Evet. Evet, galiba düşmandı. Okey. Hayır sakın ya bak. Ama onu öldüreceğim ben. Ha tamam, bir daha geldi dirilme. Oh be. Evet, şu parayı da almayı vereyim. Burada ne var? Şu gizli gizli bir yer mi şu üstteki? Neyse. O bu ne kadar aşağı düştüm. Hop. Gel yukarı. Tamam, güzel. Merhaba, geldim. Oyunun sesini bir tık kıstım da emin olamadığım için bakayım dedim. Evet yani biraz fazla geliyormuş ama gene sesim duyuluyordu, o yüzden sıkıntı yok. Bir tık daha kıstım işte. Şimdi oraya git diyordu. Ben buraya bakacağım. Burası herhalde gizli bölge falan. Dedim, evet aynen. Para. Üste herhalde gitmenin bir yolu yok şu an. Acaba tam atlarken mi bakacaktık? Bilmiyorum. Gizli nesne buldum. İyi. Ha, zaten böyle üste çıkacakmışız. Okey. Geç. Bunun mermisi bayağı az kalmış ya. Hiç silah falan da çıkmıyor, fark ettiniz mi? Orada nereye atlayacağımı anlamadım ilk de. Şuraya atlayacakmışım. Aa! Hayır. Televizyon alacağım.
Aa, ne yapıyor lan o? Bakma lan. Gel drone, seni patlatmayı çok seviyorum bu oyunda. Şu alttaki vazoyu almak istiyorum. Aa bak, Dan'in aranıyor posteri var burada. Hop. Alamıyorum onu ne yazık ki. Lan şurada uyuma. Tamam. Aa ya oğlum. Boş boş hasar yedim orada. Neyse ben geldim. Ne var? Değmez. Almıyorum kardeşim, var mı diyeceğim. Çok pahalıya satıyorsun. Şimdi paramı... Allah. Alayım. Alayım madem. O kadar satıyorsun, alayım, ne olacak? Üste gidilmiyor. Buradan yemek falan çıkacak mı? Çıktı da neyse, tamam, fullledik en azından. Allah boş boş para ya, yemin ediyorum. Gelin. Ama bulduğum tavuğu geri götürdün ya. Şerefsiz kaydı yapamadım onun yüzünden. Git. Oley, yeni başarım. Aa yine bu. Sen düşman mısın? Hem de iki tane. Gel. Hiç seninle uğraşamam şu an, dur. Tamam, bu öldü. Gel sende sıra.
Tamam. Evet, bitirdik. Hayır Dan. Burada normalde Josie olması lazımdı. Biz Josie ile oynadığımız için Dan gözüküyordu. <laughs> O 5 dakikada bölüm bitiriliyor muymuş ya? 5 dakikada bu hiç bitirilmez gibi geldi de gizli alanların yine çoğunu bulamamışız her zaman gibi. Düşmanların da bazılarını bulamamışız. Onlar da belki gizli alanlardaydı, bilmiyorum. Daha değil. Şimdi şu sandığı açalım. Tamam. Ya normalde yeni bir bölüm için biraz geç oldu ama en azından şu kısmı oynayabiliriz bence. Yani yeni bir bölüm çünkü video yine uzatır da şu B6'yı oynarsak olur ya. Yine bir arena bölümü galiba. Evet. Bugün de full arena bölümlerini oynadık ha. Bu sefer ama Dan ile oynayacağım. Hatta Dan'e minik bir upgrade değil de Dan'e değil silah yapayım. Ya da silah yapsam mı? Daha harcamayayım ya paramı. Gel. Başla. Hop. Şöyle. Vurma. Bitti, güzel. Ha, şunu aç. Para çıkardı dedim, hiçbir şey çıkmadı. Gel. Tamam. Şunu açalım. Bunu açalım. Bir şey diyeceğim. Dan'le oynaması daha mı hızlı, bana mı öyle geldi ya? Ya da 10 seviye olduğu içindir belki, <laughs> bilmiyorum. Ama daha hızlı geldi bana şu an Josie'den oynamak. Hop. Bana vurmayın. Gel. Bak yine kullanmadı ultiyi ya. Ha tamam, kullandım bu sefer. Al al al, her şeyi al.
Yine hiçbir şey almayacağım. Şu kalkanlılar zor değil ama en sinir olduklarım. Baksana vuramıyorum adama ya. Hah, oh be. Güzel. Aa, bunlar bayağıdır gelmiyordu. Gel seni de öldüreyim. Bitti. Güzel. Sandığımızı da açalım. Bu bölümü de burada bitirelim. 500 altın var. Ekstra olaraktan diğer bölümde neler yapacağız? Klasik olarak şu 3-2 ile 3-3'ü bitiririz muhtemelen. Bütün bölüm şu ikisi üzerine olur. Zaten uzun sürüyorlar. Zaten belirli bir ritim var bizim oynayışımızda fark ettiyseniz. Bunu zaten söylüyordum ben her zaman. İlk başta bir bölüm oynuyoruz. Ardından arena bölümlerini bitiriyoruz. Ardından iki bölüm oynayıp diğer bölüme geçiyoruz. Mesela bu bölümde de bir tane normal bölüm oynadık. 3 tane arena bölümü oynadık. Diğer bölümde de 2 bölüm oynarız desek. <laughs> Diğer bölümde de 2 arena bölümü, bir tane bu, bir tane bu. Aynı gidiyor hep gördüğünüz gibi. Yani o zaman böyle düşünürsek muhtemelen 1, 2, 3. Yani 3 bölümde biter gibi. Aynen 3 bölümde biter gibi. Bakalım nasıl olacak. Ardından da dediğim gibi şurada macera bölümleridir. Bunları oynayacağız beraber. Şu an açık değiller de yapacağız. Sıradaki seviye diyor da hani ben burada kilidi aç özelliği var orada. Bunu alırım muhtemelen. Burada DLC'leri satıyorlar. Yani 12 lira yazıyor arkadaşlar. 12 lira ne ki? Bunları oynarım. Bunu her seferinde göstermişimdir zaten de. Bölümler arası vakit olduğu için unutuyorum bazen ama vakit olmayacak artık fazla. Ben bazen abartıp uzatıyorum. Onun dışında işte şu bölümler vesaire bunların hepsine geçeceğiz. Neyse o zaman bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Dan the Man kaldığı yerden devam edecek. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.